Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün gökyüzünde oldukça özel ve önemli bir dönemeçteyiz. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay, yalnızca Başak Burçları için değil, tüm burçlar için yenilenme, arınma ve hayatın düzenini yeniden ele alma çağrısı niteliğinde. Bu yeni ay, detayların, planlamanın, öz disiplinin ve sağlıklı alışkanlıkların öne çıkacağı bir enerjiyi beraberinde getiriyor. Başak Yeni Ayı, bizleri hem içsel hem de dışsal hayatımızda düzeni sağlamaya, gereksiz yüklerden arınmaya ve kendi potansiyelimizi daha net bir şekilde ortaya koymaya davet ediyor. Bu yeni ay döneminde hayatımızdaki karmaşayı, düzensizliği ve verimsiz alışkanlıkları fark etme ve dönüştürme fırsatını bulacağız. İşte tam da bu noktada zihinsel berraklık, detaycılık ve titizlik, başarı ve huzurun anahtarları haline geliyor. Astrolojik olarak Başak Burcu toprağın, hizmetin, öz disiplinin ve sağlık ile ilişkilendirilen alanların burcudur. Yeni ay ise her zaman yeni başlangıçları, taze adımları ve fırsatları simgeler. Dolayısıyla yirmi üç Ağustos'ta özellikle kişisel düzenimiz, iş ve kariyer planlarımız, günlük rutinlerimiz ve sağlığımız ile ilgili yeni adımlar atmak için çok güçlü bir fırsat söz konusu. Bu yeni ay, aynı zamanda kendimizi daha verimli, daha üretken ve daha organize bir şekilde konumlandırma enerjisini de beraberinde getiriyor. Özellikle bu dönemde hayatımızdaki gereksiz yükleri bırakmak, geçmişten gelen olumsuz alışkanlıkları dönüştürmek ve kendimize daha fazla özen göstermek önceliklerimiz arasında olacak. Yeni ay, detaylara dikkat etmenin, planlı hareket etmenin ve sorumluluklarımızı daha bilinçli bir şekilde ele almanın önemini vurguluyor. Bu süreç, aynı zamanda içsel bir arınmayı, zihinsel berraklığı ve duygusal dengemizi güçlendirecek bir döneme işaret ediyor. yirmi üç Ağustos Başak Yeni Ayı, hayatımızda hem somut hem de soyut düzeyde düzeni tesis etmek, yeni başlangıçlar yapmak ve uzun vadeli hedeflerimizi netleştirmek için ideal bir enerji sunuyor. Bu, hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda adım adım ilerlemeniz, planlı ve bilinçli seçimler yapmanız açısından kritik bir dönem. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. İkizler Burcu yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş Başak Yeni Ayı.
Sevgili İkizler Burçları, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beşte Başak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay, sizin için bilgi, iletişim ve zihinsel planlama odaklı bir yenilenme dönemi başlatıyor. Yeni aylar, her zaman farkındalık, yeni başlangıçlar ve enerji yenilenmesi zamanlarıdır. Başak Burcu'nda gerçekleşen bu yeni ay ise özellikle sizin için detay, düzen, analitik düşünme ve iletişim becerilerini geliştirme açısından kritik bir enerji taşıyor. İkizler olarak sizler, bilgiye açık, meraklı ve iletişime odaklı bir yapıya sahipsiniz. Bu yeni ay, bu doğal yeteneklerinizi destekleyerek, iş yaşamınızda, özel hayatınızda, ilişkilerinizde ve kişisel gelişiminizde sağlam ve bilinçli adımlar atmanızı sağlayacak. Ayrıca bu yeni ay, size kendinizi derinlemesine gözden geçirme, eski alışkanlıkları bırakma ve değerlerinize odaklanma fırsatı sunuyor. Küçük ama etkili zihinsel ve davranışsal değişimler, uzun vadede büyük dönüşümler yaratacak. Bu analizde iş, kariyer, sağlık ve aşk alanlarını adım adım ve derinlemesine ele alacağız. Her bir bölümde detaylı öneriler, stratejiler ve farkındalık kazandırıcı noktalar paylaşacağım. Yeni ayın temel enerjisi ve İkizler Burcu'na etkisi. Başak yeni ayının temel enerjisi, düzen, verimlilik, detay odaklılık ve bilinçli planlama üzerine kuruludur. İkizler burçları için bu yeni ay, yaşamın farklı alanlarında şu etkileri sağlıyor. Zihinsel netlik ve planlama, zihinsel karmaşayı azaltma, projeleri ve görevleri organize etme, önceliklerinizi belirleme fırsatı, detayları gözden geçirme, hayatınızdaki eksikleri fark etmek ve tamamlamak için güçlü bir enerji mevcut. İletişimde farkındalık, hem iş hem özel yaşamda sözlerinizi, yazışmalarınızı ve kararlarınızı daha bilinçli yönetme fırsatı. Kariyer ve finansal odaklanma, uzun vadeli hedefler ve stratejik adımlar için uygun bir dönem. Sağlık ve enerji yönetimi, bedensel ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek için motivasyon sağlayacak. İlişkilerde netlik ve anlayış, partnerinizle veya sevdiklerinizle iletişiminizi daha samimi ve derinlemesine yönetme fırsatı. Bu yeni ay, İkizler burçlarına hem içsel hem dışsal düzeni sağlama, hem de uzun vadeli başarı ve mutluluğu inşa etme şansı veriyor. İş ve kariyer. Başak yeni ayı, İş ve kariyer alanında İkizler burçları için detaylara odaklanma, stratejik planlama ve verimlilik konularını ön plana çıkarıyor. Projeleri yeniden gözden geçirme. Uzun süredir bekleyen iş projeleri tekrar gündeme gelebilir. Eksik noktaları tespit etmek ve projeyi daha güçlü bir hale getirmek için enerji bulacaksınız.
Yeni fırsatlar ve girişimler. İş yaşamınızda yeni teklifler, projeler veya işbirlikleri gündeme gelebilir. Aceleci davranmak yerine planlı ve stratejik bir yaklaşım kritik. Detay odaklı çalışma. İş yerinde gözden kaçan küçük ayrıntılara odaklanmak, fark edilmenizi ve uzun vadeli başarıyı garanti altına almanızı sağlayacak. Uzun vadeli planlama ve strateji. Kariyer yolculuğunuzu kısa ve uzun vadeli hedeflerle uyumlu hale getirmek için fırsatlar açığa çıkıyor. Hedeflerinizi yazılı hale getirmek ve düzenli takip etmek başarıyı pekiştirecek. Yaratıcılık ve problem çözme. Analitik zekanızı ve meraklı doğanızı kullanarak iş yaşamınızda yaratıcı çözümler üretebilirsiniz. Bu, hem öne çıkmanızı hem de üstleriniz ve iş arkadaşlarınız tarafından fark edilmenizi sağlayacak. İletişim ve networking. Başak Yeni Ayı, iş dünyasında iletişim becerilerinizi güçlendiriyor. Doğru kişilerle bağlantı kurmak ve işbirlikleri oluşturmak için ideal bir dönem. Detaylı öneri, İş yerinde gözlemler yapın, eksik noktaları belirleyin ve aksiyon planı oluşturun. Küçük ama etkili değişiklikler, uzun vadeli başarıyı garantileyecek. Sağlık ve yaşam. Başak Yeni Ayı, sağlık ve yaşam alanında ikizler burçları için denge, rutin ve farkındalık temalarını ön plana çıkarıyor. Rutin düzenleme, beslenme, uyku ve egzersiz alışkanlıklarını optimize etmek için mükemmel bir dönem. Küçük adımlar uzun vadede büyük dönüşümler yaratacak. Zihinsel ve ruhsal sağlık, meditasyon, nefes çalışmaları, yoga ve farkındalık teknikleriyle enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Fiziksel kontroller ve önlemler. Uzun süredir ertelediğiniz sağlık kontrollerini yaptırmak, vücudunuzun sinyallerini dikkate almak ve gerekli önlemleri almak için uygun bir zaman. Enerji ve dayanıklılık yönetimi. İkizler burcu olarak enerjinizi doğru yönetmek, hem fiziksel hem de zihinsel olarak sizi güçlendirecek. Sağlıklı alışkanlıklar. Bu dönem, sağlıklı yaşam tarzını kalıcı hale getirmek için güçlü bir motivasyon sağlayacak. Detaylı öneri. Günlük rutinlerinize küçük değişiklikler ekleyin. Örneğin on beş dakikalık meditasyon, sağlıklı öğün planlaması veya kısa yürüyüşler uzun vadede büyük fark yaratacak. Aşk ve ilişkiler. Başak Yeni Ayı, İkizler burçları için aşk hayatında iletişim, netlik ve derin bağlar getiriyor. Mevcut ilişkiler, partnerinizle açık ve samimi iletişim kurmak, eski anlaşmazlıkları çözmek ve bağınızı güçlendirmek için fırsatlar sunuyor. Bekar ikizler, yeni ilişkiler başlatmak için uygun bir dönem. Ancak aceleci kararlar yerine karşınızdaki kişiyi tanımak ve duygusal uyumu gözlemlemek öncelikli olmalı.
Duygusal denge, sabırlı olmak, uzun vadeli mutluluk için kritik. Küçük jestler ve hassas dokunuşlar ilişkilerde fark yaratacak. İlişkilerde farkındalık, detaylara önem vermek, partnerinizin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak ve hassasiyetle yaklaşmak, duygusal bağları derinleştirecek. Güven ve sadakat. Bu yeni ay, ilişkilerde güven ve sadakat temalarını ön plana çıkarıyor. İkizler burcu olarak samimi ve anlayışlı yaklaşımınız, ilişkinizin kalitesini artıracak. Maneviyat ve kişisel gelişim. Başak Yeni Ayı, kişisel farkındalık ve içsel gelişim için güçlü bir enerji sunuyor. Kendini keşfetme ve arınma. Eski alışkanlıkları ve sınırlayıcı inançları bırakmak, kişisel potansiyelinizi açığa çıkaracak. Hedef belirleme ve planlama. Kısa ve uzun vadeli hedeflerinizi yazılı hale getirmek, motivasyon ve odaklanmanızı artıracak. Disiplin ve odaklanma, zihinsel berraklık ve disiplin, hem iş hem özel yaşamda güçlü ve etkili adımlar atmanızı sağlayacak. Kişisel dönüşüm. Bu süreç, yaşamınızın her alanında daha dengeli, bilinçli ve etkili olmanızı sağlayacak. Kendi değerini bilme. Başak Yeni Ayı, size değerinizin farkına varma ve kendinizi hak ettiğiniz şekilde ifade etme fırsatı sunuyor.